Arkadaşlar, kanalıma lütfen abone olur musunuz? Tamam, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen, daha 5 abonem var. 100 abone olmaya çalışmam için lütfen, lütfen beni destekleyin. Görüşürüz. Bu arada daha fazla oyun videosu istiyorsanız da destekleyin. Yoksa bir daha sizinle oyun videosu çekmem. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim ama bu çok önemli. Birlikte güzel canlı yayınlar yapmak için 50 aboneye ulaşma için sizin bana abone olmanız lazım. Lütfen şu alttaki kırmızı butona basıp bana abone olur musunuz? Ön kameradan biraz kötü gözüküyor olabilirim, özür dilerim. Görüşürüz canlarım.